Ali Kuşçu'nun öğrencisi ve Fatih Sultan Mehmet'in yakın arkadaşı olan Molla Lütfi, on beşinci yüzyılda yaşamış önemli bir matematikçi ve bilim insanıydı. Molla Lütfi, Fatih Sultan Mehmet tarafından saray kütüphanesine tayin edilmişti. Bir süre sonra padişah ile şakalaşacak kadar samimi birer dost oldular. Molla Lütfi, Fatih'in vefatından sonra ikinci. Beyazıt döneminde de birçok yerde müderrislik yapmıştır. Ancak onun sonunu getiren Sahn-ı Seman medreselerindeki eğitimi eleştirmek ve Osmanlı ilmiye sınıfının önemli üyelerini hicvetmesi olacaktı. Bu eylemler neticesinde ulemadan büyük bir grup bizzat ikinci. Beyazıt'a şikayetlerde bulunmuş, Molla Lütfü'nün sapkın olduğunu ve sapkınlığını yaydığını iddia etmişlerdir. Şikayetler neticesinde yüksek ulemadan oluşan bir divan heyeti kurulmuş ve Molla Lütfü yargılanmaya başlamıştır. Birkaç alim karşı çıksa da büyük çoğunluk Molla Lütfü'nün idam edilmesi yönünde karar vermiştir. Padişah ikinci. Beyazıt ulemanın kararına uymak zorunda hissederek istemeden de olsa idamı onaylamıştır. yirmi üç Ocak bin dört yüz doksan beş yılında dönemin en önemli matematikçilerinden ve Fatih Sultan Mehmet'in yakın arkadaşı olan Molla Lütfü eleştirel kişiliği nedeniyle idam edilmiştir.